Futbol yaşama çok benziyor. Öyle birleştiren, o kadar pozitif bir oyun ki bu. Bu oyunu maalesef biz kötü kullanıyoruz. Koca profesörler, kocaman bir ay çalışıyorlar, aldıkları parayı biz sen oynadığın bir doksan dakikalık maçta daha fazla para kazanıyorsun prim olarak. Bırak aldığın ana parayı. Tezahürat şu: Ölmeye, ölmeye geldik bu maçı almaya. Lan ne ölmeye geldin? Sen buraya eğlenmeye geliyorsun kardeşim yani. Bu futbolda iyi oynamak kazanmak için çok yeterli değil. Bulduğunuzu atacaksınız. Atamazsanız sonra başınıza ne geleceği, belki kar yağıyor, yağmur yağıyor. O kadar değişken bir oyun ki hava çok güzelken bir bakıyorsunuz dolu yağıyor. Ve sahadan çıkamıyorsunuz dolu yağıyor diye. Veya şu oluyor, bu oluyor. Yani onun için futbol yaşama çok benziyor. Yani ben ona öyle bir ad taktım. Bu oyun hayatın oyunsallaşmış bir biçimidir diye. Yaşamda da e, şeyi bilemiyorsun tabii yani başına ne gelecek. Çünkü bizde o kadar önemli bir oyun ki ben buradan ailelere şunu söylemek istiyorum. Lütfen çocuklarınıza e, bireysel sporlar okey ama takım sporları yaptırın. İlle futbol değil bu yani. Birkaç kişinin olduğu oyunları e, buralara yollayın. Çünkü sizin ailede ve okulda öğrenemeyeceği bir sürü şeyi çocuk bu oyunla öğrenir. Neyi öğrenir? Adaleti, adaletsizliği, kulisi, gruplaşmayı, efendim takım olmayı, yani birlikte davranmanın ne kadar büyük bir fark getirdiğini, beraber üzülmeyi, beraber sevinmeyi. Ya hayat ya, işte hayatta bütün bunlar var. Çocuklarımıza dua ediyoruz, Allah seni iyi insanlarla karşılaştırsın yavrum diye dua ederiz yani. Futbol da öyle. Yani bir antrenörün şansı iyi oyuncularla bir araya gelebilme şansıdır yani. Karakterli oyuncularla olabilme şansıdır. Bana çok şükür Akhisar'da böyle bir şansım oldu yani. Böyle şeyleri öğrenmesi imkanı olan çok güzel bir oyun bu. Kısacası bu oyun oyun değil, bu oyun sosyal bir olaydır. Futbol dünyada hiçbir aktivitenin başaramadığı şeyi başarmış. Neyi başarmış? Sağcı, solcu, muhafazakar, siyah, beyaz, Müslüman, Hristiyan, farklı dinler, farklı diller, efendim farklı statüler, farklı sosyal sınıflar. İşte bir bakıyorsunuz rektör öğrencisine sarılıyor. Bir bakıyorsunuz holding sahibi işçiye sarılıyor. Çünkü statta oturuyorlar yan yana. Bilse günlük hayatlarına bunu yaparlar mı? Bir mesafe koyarlar araya. Öyle birleştiren, o kadar pozitif bir oyun ki bu. Bu oyunu maalesef biz kötü kullanıyoruz. Bunu bir savaş gibi görmeye başladık. Bunu rakip kim olursa olsun ona saygıyı yitirdik. Görüldüğü üzere bu oyunun birer bireyiz biz. Oyuncularıma hep şunu söylerim. Çocuklar, siz çok önemli sosyal bir görev yapıyorsunuz. Kendinizi önemseyin. Siz seçilmiş insanlarsınız. Bizde mesela yirmi sekiz çarpı on sekiz Süper Lig. yirmi sekiz çarpı on sekiz T F B birinci Lig. Bizde on yabancı, yukarıda on dört yabancı. Yani hemen hemen yarısı yabancı olan birlikte oynanıyor.
Hatta bu da bir başka tartışma konusu. Yabancı sayısı nelere dayanılarak on dört oluyor veya sekiz artı iki, altı artı bir ve bu oyunun bir eğlence olduğunu kimse farkında değil. Ya şimdi böyle bir tezahürat mı olur Allah aşkına? Canım benim. Tezahürat şu. Ölmeye, ölmeye geldik, bu maçı almaya. Lan ne ölmeye geldin? Sen buraya eğlenmeye geliyorsun kardeşim yani.
O anki gaz adrenalinle muhtemelen.
Yani beni bu konuda çok eleştirdiler. Sen şovmensin, sen...
Hı hı.
Ya kardeşim bu bir eğlence.
Evet, öyle görün.
Eğ- biz eğlence sektörüyüz. İnsanların hafta sonu gelip burada adrenalin, işte birlikte olsunlar, sevdikleri bir takımla birlikte yaşasınlar diye yaptığımız çok önemli bir sosyal olayı idare ediyor, idare ediyoruz.
Streslerini atıp
Kavga değil ki bu. Sonuç olarak belki bana soruyorlar ikide bir, ya sana niye bu kadar insanlar sempatiyle bakıyor, çok seviyorlar. Sen yani takım ayrımı yapmak, hepsi sana karşı enteresan duyguları var. İşte Fenerbahçe'de hoca başı, Yılmaz Hoca, Yılmaz Hoca gelsin, işte Galatasaray, Beşiktaş, Fener, Trabzonspor. E nereden kaynaklanıyor bu? E bundan kaynaklanıyor. Ben çünkü hangi takımda olursam olayım, onlarla oynadığımız oyunda kazanırız, kaybederiz başka dava.
insan olmakta.
Hiçbir zaman rakibi incitecek bir kelime kullanmamaya çalıştım. O başarıyı çok abartmamaya çalıştım veya başarısızlığı da aynı şekilde. Ve kimsenin canını acıtmak, onun e, duygularıyla oynamak tarafında hiç olmadım. O çok sinirli olduğum, gergin olduğum anlarda bile bu kontrolü kaybetmemeye çalıştım. E siz insanlara saygı duyarsanız onlar da size sempatiyle bakıyor tabii. Yani belki de odur, bilmiyorum yani temeldeki düşünce. Yani şunu unutmayalım, futbol bir eğlencedir. Ve ben benim oyuncularıma bu koronavirüs olayında dediğim şudur. Dediler ki maçlar oynansın, oynanmasın, işte çok risk var, temas var, yapmayın, etmeyin. Çok eleştiri var. Federasyon da bu konuda eleştirdiler ama ben federasyonun süreç içinde haklı çıkacağını düşünüyorum aldığı bu karardan dolayı. Hep şunu söyledim onlara, çocuklar, profesörler, doktorlar, hemşireler, sağlık çalışanları patır patır öldüler. E bu insanlar bir virüslü insana bile bile gidip ona da yardımcı olabilmek adına işte üç ay, üç ay mı oldu?
Kendi hayatlarından.
on bir Mart diyelim.
Hı hı.
on bir Mart'tan beri bu ara işte biz şimdi geldik Haziran, Nisan, Mayıs'a üç ay geçmiş.
Haziran.
üç ay verdikleri çabayı yalnız bunları alkışlayarak biz bunların emeğini teslim edemeyiz. Çok değerli iş yaptılar. E şimdi bize diyoruz ki oynayın mı oynamayın mı? Biz oynayalım. Niye? Biz de eğlence sektörüysek bu üç ay evine tıkılmış insanlara, onların evinde farklı bir duygu yaşamalarını, o sıkıntılarından bir nebze olsun uzaklaşmalarını sağlayacak bir olayın eğer uygulayıcılarıysak biz de riske gireceğiz kardeşim.
Bir nebze olsun.
Öyle kolay değil yani. Bu ülkenin kaymağını pastasını yiyen biziz yani. Bizim kazandığımız paralar, koca profesörler, kocaman bir ay çalışıyorlar. Aldıkları parayı biz sen oynadığın bir doksan dakikalık maçta daha fazla para kazanıyorsun prim olarak. Bırak aldığın ana parayı. E o zaman kusura bakmayın, biraz risk varsa bu riski de alacağız yani. Bilmiyorum yanlış mı söylüyorum. Ee, o konudan, o konudan bir sosyal iş yapıyorsak biz bu işte de bir sorumluluk varsa, risk varsa hatta canın pahasına E, bu işin devamı adına, bu insanların değişimi adına yapmak zorundayız tarafında oldum.
Yok, çok güzel şeyler söyledin yine.
Bunu söylemek istiyorum. Çünkü sağlık benim konum değildi. Oynayıp oynamaması tartışmasını yapacak bilgiye sahip değilim. O yüzden bir fikir beyan etmek bana hiç doğru gelmiyor. E, çünkü o an bir antrenör arkadaşım bir şey söylüyor, bir oyuncu kardeşimiz, bir, bir yönetici işte. Bakıyorum herkesi kendi çıkarına göre, kendi pozisyonuna, ligdeki durumuna göre bir şeyler ifade etmeye çalışıyor. Çok şükür federasyon bu konuda pek bu söylemleri ciddiye almadı ve kendi işte sağlık kurulu, bilim kurulu, kendi kurullarıyla ilgili muhabbetinden sonra bir bize yine bir ön protokol daha yolladılar. İşte orada Almanya bize örnek oldu. Çünkü çok önce başladığı için orada neler yapıldı, nasıl oluyor şu ana kadar bir tek vaka yok Almanya'da. Dolayısıyla biz de kolay değil. Onların bize çizdiği yoldan inşallah kazasız belasız, hastalıksız, ölümsüz bir sezonu geride bırakırız hep beraber. Buradan ben tekrar kendi takımım adına herkese başarılar diliyorum. Her şey herkesin gönlüne göre olur inşallah diyorum. Hadi öpüyoruz hepinizi.
Hadi beğenin ha.
Bay bay.
Bir beğenin bir zahmet yani.
Yani beğeni ve arttıralım sayıyı. Ayıp oluyor bak, moralim bozuluyor yani. Ben seyircisiz oynayamam yani.
Olmaz. Bize tribün desteği <laughs> lazım.
<laughs>